Ama yine yeni sürüm çıkmış. Spider sürümü, yani örümcek sürümü geldi. Yeni gizli geçit ve tabii ki de ekstrem değil, normal modda yeni şeyler. Çok heyecanlı bir mod olacak. Oyundaki en zili olan şey, asıl olan var ya. Sonra yere düşüyor. Sonra da he he diyordu yani. Bize bir anahtar verecek ve onu gizli geçite girmek için kullanacağız. Ama girmeden önce bazı şeylerimizi oraya aktarmamız gerekecek. Bu yüzden hadi başlıyoruz. Ve oyundaki müzik kovalama anındaki müzik de işte. Kaç. Aha, nane yedik. Selam nane. Bir dakika, şu kitabı almam gerekecek. Alamadım. Görüşürüz. Goodbye. Şimdi. Ah, bana lazım olan şey. Bir tanesini bulduk. Bununla şey yapıyoruz. Weapon case. Bunu alalım. Nasıl nasıl nasıl, hayır. Yüreğim çıktı ya. Böyle yapılır mı? Müzik çok geriyor. Müzik aşırı geldi yalnız. Müzik beni aşırı geldi. Ve bakın, şuradaki tablo kendiliğinden düşmüş bir şekilde. Hadi ya, nerede kaldın? Müzik de güzel he. Yüksek gerilim müziklerden bir tanesi. Evet. Ne yapıyorum? Gerekli eşyalar. Evet. Bakın, kendiliğinden düşmüş. Çünkü bazıları bunu bilmiyor. Bu burada kalsın. Etrafı araştıralım. Fark ettiyseniz de şey de olmuş. Ne olmuş? Şuradaki şeylerin rengi değişmiş.
Ay. Aa bak orada gördünüz mü orayı? Orada bir yer var. Oraya gireceğiz. Bitirebilecek miyiz? Ben muhtemelen bitiremeyeceğim çünkü yeni başlıyorum. Yeni başladım. Şöyle geçelim. <clears throat> Kart. Bir de o örümceğin silah milah falan işlemiyor abi. Bir dakika. Bana lazım olan şeyi buldum. Granny buraya gelecek. Spider anahtarı gelmiştir muhtemelen. Hayır, yine burada değil. Olamaz. Üst katta muhtemelen. Koş üst kata. Üst katta mı? Bakacağız. Umarım üst kattadır. Aa, orada. Orada. Vallahi orada. Bunu nasıl alacağız? Bilmiyoruz. Onu almak için onca emek vereceğiz. Öncelikle Granny gelmesini bekliyoruz. Ama nerede kaldın? Good. Nasıl lan? Selam. Ben de iyiyim. Sormadım ki. Sordum diyen yok ki zaten. <gasps> Öldüm. Nerede bu? Ha, tamam. Patates burada. Patates. Ayıp ama. Misafire böyle mi davranılır? Arkama bir döndüm. Manzaraya bak. Manzaraya. Çok güzel bir manzara. Benim çekici bulmam gerekiyor. Nerede söyler misin bana? Tamam, söylemezsen söyleme. Şeye bakalım öncelikle. Alt katta olabiliyor. Şu yerde.
Evet, orada birini alıp onu bayıltacağım. Ondan sonra ne yapacağım? Bilmiyoruz. Şık şık biliyoruz. Şöyle düşüyor. Al. Geri al. Bir dakika, alamıyorum. Bir dakika. Şeye ihtiyacım var. Çarkı ama. Hayır. Nabzım atıyor mu? Evet, atıyor. Oo. Bir dakika, ben şoktayım. <clears throat> Nasıl olabilir? Ya olabiliyorsa olabiliyor. Şimdi şuraya bakalım. Yeni güncellemede ne olacağı belli olmaz. Öncelikle şu kapana üstüne denk getirmeyi. Tamam. Bıdıbım. Müzik efektleri çok kötü. Önceki daha gerici yapmışlar. Baksana, dıbı dıbım dıbı dıbım. Dıbı dıbım dımbı dıbım. Dıbıdım. Dıbıdım. Ver. Aslında ben oktan yapsam daha mantıklı değil mi? Değil mi? Daha mantıklı. Ne oluyor? Ekran tırtıklaştı. Olsun. Yapabilir miyim ki ya? Şimdi sorunum orayı. Tamam. Selam. Doğru. Bu animasyon yokken ben neler çektim, neler neler. O animasyon yokken ben o kadar şey çektim ki şunu alayım. Gerek yok. O çekici.
Plank lazım sadece bana. Sonra şuradan anahtarı alacağım. Gelmiş mi? Gelmiş. Harika. Şuradan. Tamam. Eyvah. Bittik. Bittik bu sefer. Şimdi gel bakayım. Ulan zemin gıcır. Bu eve bir bakım makım da yaptığım yok ki. Ev evlilikten çıkmış. Bodrum katında kocaman bir örümcek saklayan deli bir büyük annemiz var. Hey, ne haber? Hazır ben şey kırsın bir dakika şu. Odunları kırsın. Kır. Bak gördün. Yani boşuna yapıyoruz. Boşuna, her şey boşuna. Açalım bunu. Alalım. Böyle bir yerdeyiz. Yüksek gerilimle tuhaf sesli bir yer. Neresi burası? Burada şey var. Granny sen buraya gel. Bir şey yok.
Geliyor, bak bak bak. Tipe bak tipe. Şu elinde kolun var ya, ağzına saplayacaksın ha. Oy. Abi. Şöyle. Tamam, geldik. Bu ne? Aa, hayır. Bu ne? Oha. Bir sürü şey gerekiyor. Ben nasıl? Bir dakika. Aa, örümcek. Aynı odaya mı denk geliyor? Hayır hayır hayır. Selam. Ne yapıyor Allah aşkına bu? Wow. Ne haber? Neyse. Daha sonra devam ederiz biz bu maceraya. Şu anlık yeter bize bence bu kadar macera. Sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.